Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videom aracılığıyla sizinle birlikte bir COVID-19 aşısının ortaya çıkması ya da en azından ortaya çıkmasına dair bir haberin ortaya çıkması ekonomiyi, şirketleri, borsayı, yatırımı nasıl etkileyebileceğini konuşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere daha önceki videolarda biraz da COVID-19'un ekonomiye, şirketlere olan etkisinden bahsetmiştik. Hatta kimi zaman yatırıma, kimi zaman da aşı yarışlarına bile dokunmuştuk. Dilerseniz bu videoda kısaca bu konuştuğumuzu, bahsettiğimizi hatırlayalım. COVID-19'un ekonomiye, şirketlere ve insanlara, yani halka nasıl bir etkisi olduğunu kısaca ele alalım. Çünkü ondan sonra COVID-19 aşısının ortaya çıkmasının nasıl bir etkisi olacağını daha iyi bir şekilde anlayabiliriz. Çünkü bu sefer tabii ki düşünmeyi tersine çevirmemiz gerekir. Şimdi ilk önce COVID-19 virüsü bildiğiniz gibi sağlığımızı etkiliyor, bizi hasta ediyor. Tabii ki başka bizi hasta eden hastalıklar, virüsler de var ama COVID-19'daki tabii ki en büyük problem birçok hastalığa nazaran daha öldürücü olması ve iki, bununla birlikte çok çabuk bir şekilde yayılması. Ve bu sebepten dolayı da bilhassa belediyeler, ülkeler kurallar aracılığıyla insanların rahat bir şekilde hareket edebilmesini kısıtlamaya çalışıyorlar. Ya da en azından kalabalık yerlerde, mesela mağazalarda çok daha az bulunabilmelerini sağlamak istiyorlar. Ya da hatta kimi mağazalarına girebilmelerini bile engellemeye çalışıyorlar. Eğer insanlar birbirlerine daha az temasta bulunurlarsa bu kurallar aracılığıyla tabii ki virüs de daha az yayılır. Hatta ve hatta birbirimize temas içerisinde olmayı kuluçka süresinin ötesine itebilirsek, mesela 2 hafta 3 hafta boyunca bir sokağa çıkma yasağı olduğu takdirde o zaman bu kuluçka süresini de tabii ki bu aşacağı için kimin hasta olduğu, kimin hasta olmadığı ortaya çıkıyor ve böylece de tabii ki tedaviler, hastalığı tedavi çok daha verimli, çok daha isabetli bir şekilde yapabiliyor. Tabii ki daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi sokağa çıkma yasaklarının etkileri biraz da ekonominin üzerine çok devasal bir boyutta ama buna rağmen kimi ülkeler işin tabii ki çözümünü bulamadığı için sokağa çıkma yasaklarına bile başvuruyorlar. Birçok ülke ama çok daha ılımlı kurallar, kararlar alıyor. Genellikle mesela bir mağazanın açılış saatini ileriye itiyor. Ondan sonra kapanış saatini geriye çekiyor. Bir mağazanın içerisinde bulunan insan sayısını tabii ki azaltmaya çalışıyor vesaire. Şimdi bunların hepsini bir araya getirirsek o zaman şunu aslında anlayabiliriz. COVID-19 sebebiyle belediyeler, ülkeler kurallar aracılığıyla insanların daha az dışarıda olabilmesini ya da dışarıda daha az rahat bir şekilde hareket edebilmesini sağlamak istiyor. Ve bununla birlikte tabii ki insanların fiziki bir şekilde alışveriş yapabilmesi tabii ki etkileniyor olacaktır. İnsanlar mağazalara daha az gidiyor olabilecekler fiziki bir şekilde. Gitseler bile içeride çok daha az kişi olabiliyor aynı anda. Çok daha az kişi eğer olamıyorsa bile en azından açılış ve kapanış saatlerinin birbirlerine daha yakın olmasıyla birlikte yine çok daha az bir şekilde fiziki alışveriş yapılabileceği söylemek mümkündür. Tabii ki hani bunun Azalan alışverişlerin bir kısmı sanal aleme taşınıyor. İnternet üzerinden, platformlar üzerinden alışveriş yapılabiliyor ama her şeyi internet üzerinden alamıyorsunuz. Her şeyi internet üzerinden alamadığınız takdirde tabii ki oradan da ciddi bir şekilde bir talep, bir getiri kaybı bu şirketler yaşıyor olacaklar. Tabii ki bunun çözümü belki siz de öyle düşünüyorsunuzdur, maliyetin düşmesi, ama maliyeti ancak bir noktaya kadar düşürebilirsiniz. Sadece belli bir sayıda insanlar kovabilirsiniz. Sadece belli bir sayıda girdinizi azaltabilirsiniz. Sadece belli bir sayıda çalışma saatlerinizi azaltabilirsiniz, kısaltabilirsiniz. Bunların hepsini bir araya getirdiğiniz zaman eğer geliriniz bu fiziki alışverişlerin azalmasıyla birlikte ciddi şekilde azalıyorsa, eğer giderleriniz aynı oranda azalmıyorsa o zaman tabii ki buradan bir gelir çöküşü yaşıyor olacaksınız. İkinci etki kurallar değil de psikoloji üzerinden. İnsan tabii ki böyle bir ortamda da yarın ne olacağından emin değiller. Acaba para biriktirmeleri mi gerekir? Dışarı çıksa hasta mı olacaklar? Hani kurallar olmasa bile ya da kurallar çok sıkı olmasa bile bu psikolojik etki bile çok çok önemli ve insanlar bu sebepten dolayı da çok daha az dışarıya çıkıyorlar. Çok daha az dışarıya çıkmalarıyla birlikte dediğim gibi online bir şekilde internet üzerinden, sanal alem üzerinden de her alışverişlerini aynı boyutta yapmayacakları için, kimi zaman paralarını dediğim gibi biriktirmek istedikleri için, yarın öbürsü gün ne olacağını önlem almak istedikleri için ve kimi zaman da yine online üzerinden, yani her şey eşit miktarda bulunmadığı için kimi şeyler mesela Luna Parklar, müzeler gibi bu gibi tüketimleri de internet üzerinden yapamayacağımıza göre kimi kurumlar, şirketler bu şekilde kimi zaman kurallar, kimi zaman psikolojik etkiler, kimi zaman bunların ikisinin bir arada bulunmasıyla birlikte çok ciddi bir şekilde gelir düşüşü yaşıyorlar. Çünkü talep düşüşü var. Talep düşüşü tabii bir yandan gelir düşüşüne sebep oluyor satışlar azaldığı için. Satışlar azalıyorsa kurallar ve psikolojik etkiler sebebiyle tabii ki bu sefer o zaman bu şirketler de çok daha az ürün alacaklar. Girdileri de çok daha az olacak. Eğer bu söz konusuysa, çok daha az satış olacaksa bu sefer üretim de düşecektir. Çünkü eğer bir şey satılmıyorsa onu üretmenin bir anlamı yok. Çünkü bu sefer stoklama maliyeti ortaya çıkacak. Üretim düştüğü zaman bu sefer yatırım da düşecektir. Çünkü yatırım yapıp üretip satmak istersiniz. Ama yatırım yaptığınız zaman üretmeyecekseniz ve satmayacaksanız o zaman yatırımın da bir anlamı yok. Yani bu sefer bu talep düşüşü üretim düşüşüyle birlikte yatırım düşüşüne de birlikte hani sebep olacaktır. Ve bunların hepsi de tabii ki üretimin düşmesiyle, talebin düşmesiyle sadece ülkenin içerisinde değil, ülkenin dışında da bunların olmasıyla birlikte ithalat ve ihracat da çok ciddi şekilde etkilenecek. Siz kimi zaman o girdilerinizi yurt dışından alıyor olacaksınız. Kimi zaman ürettiğinizi ve yatırım yapılan şeyleri de yurt dışına ihraç edeceksinizdir. Bunların olmadığı bir ortamda bu sefer küresel seviyede ticaretin de çöktüğünü görüyor olacağız ki bunları bilhassa Mart'tan itibaren bu haberlerin ortaya çıkmasıyla birlikte, hani daha önceden bile Covid-19 bütün dünyaya yayılmıştı ama bilhassa Mart'ta bu haberlerin çok ciddi bir şekilde karşımıza çıkmasıyla birlikte ve ülkelerin, belediyelerin önlemler almasıyla birlikte küresel ticaretin ve bununla birlikte tabii ki ekonominin bel kemiği ticaret olmasıyla birlikte küresel ekonominin çöktüğünü gördük. Şimdi asıl videomuzun saadetine gelelim. Şimdi aşı haberi, hatta sadece ve sadece bir aşı beklentisi ekonomiyi ve şirketleri ve dolayısıyla tabii ki halkı ne şekilde etkileyecektir konusuna gelelim. Ve bunun da tabii ki direkt bir şekilde borsaya ve yatırıma da etkisi vardır ki ona da birazdan geliyor olacağız. Şimdi ilk önce tünelin sonunda bir ışık gözükmesi bile insanın güvenini etkiliyor. Ve burada esasen ekonominin bel kemiği ticaretle birlikte aslında güven olduğunu iyi anlamamız gerekir. Eğer biz güveniyorsak tüketiriz. Eğer güveniyorsak yatırım yaparız. Ve tüketici güveninin artması insanların tabii ki daha fazla tüketmelerine sebep oluyor. Biraz da bu psikolojik etkinin ortadan kalkmasıyla birlikte insanlar çok daha fazla tüketiyor olacaklar. Talep artışı ne demiştik? Üretim artışına. Üretim artışı da tabii ki hem ihracat hem ithalat artışına ve bununla birlikte küresel ticaret akışlarının artmasına ve tabii ki son olarak da yatırım artışına da sebep olacağını söylemek mümkündür. Bu yatırım artışı sadece talebin artmasından dolayı değil, bir de yatırımcıların da ekonomiye tekrar güveni olmasıyla birlikte bu yatırımcı güvenin de artmasından dolayıdır esasen. Ve yatırımcı güveninin artması bu üretim artışını çok daha fazla hızlandıracaktır ve bununla birlikte yenilik, inovasyonun artmasına çok daha fazla sebep olacaktır. Ve küresel ekonominin yavaş yavaş ivme kazanmasına sebep olacaktır. Tabii ki kısıtlamaların tamamen ortadan kalkması bu çerçevede önemli. Covid-19'un yani virüs olarak bütün dünyayı esir alması da büsbütün ortadan kalkması tabii ki çok önemli. Ama en azından psikolojik etkilerin çok daha hızlı bir şekilde ortadan kalkmasıyla birlikte ekonominin de çok daha fazla fayda göreceğini söylemek mümkündür. Şimdi bu çerçevede hangi şirketler olumlu bir şekilde etkilenecek, hangi şirketler olumsuz şekilde etkilenecek sorusu tabii ki aklımızda olacaktır. Bu sefer hani belki şunu soruyorsunuz, nasıl yani COVID-19 herkesi olumsuz şekilde etkilemedi mi? Hayır. Kimi şirketler bu ortamda, COVID-19 ortamında negatif bir şekilde etkilenmişti. Kimileri de pozitif şekilde etkilenmişti. Ve aşı haberinin ortaya çıkması esasen bu olayı tam tersine döndürecek. Bilhassa borsada bunu görüyor olacağız. Olumlu etkilenenler tabii ki borsa çok daha fazla yatırım almıştı. Çünkü o yöne bilhassa yatırımcılar yönlenmişlerdi. Covid-19 ortamından etkilenmeyecek düşüncesiyle. Bilhassa zarar görecek olan şirketlerden de tabii ki yatırımcılar çıkmışlardı. Eğer ilk önce Covid-19 ortamından zarar gören şirketler, sektörlerden bahsetmek gerekirse en temelinde tabii ki ulaşım sektörü var. Ulaşım genellikle bizim dar alanlarda, kapalı alanlarda bir arada olmamızı gerektiriyor. Ve tabii ki COVID-19 ortamında hasta olacağımız korkusu sebebiyle böyle bir ortamda bulunmak istemediğimizden dolayı En çok zarar gören sektörlerden bir tanesi ulaşım oldu. Biraz daha tabii ki havacılık sektörü çok ciddi zarar gördü. Ama mesela taksicilik ya da taksi hizmetlerine benzediği bir şekilde mesela Uber gibi şirketler de böyle bir ortamda ciddi bir şekilde zarar görmüşlerdi. Otobüsler de aynı şekilde. Yani aklınıza ne geliyorsa ulaşım genel olarak bilhassa kapalı alanlarda ulaşım çok ciddi zarar görmüşlerdi. Ve böyle bir ortamda tabii ki Covid-19'un kalkmasıyla birlikte bu şirketler çok daha fazla olumlu etkiye maruz kalacaklardır. Çok daha fazla olumlu bir şekilde etkileneceklerdir ve bu da tabii ki borsaya da bu şekilde yansıyacaktır. Finans şirketleri çok ciddi bir şekilde etkilenmişlerdi. Finans şirketleri tabii ki bilhassa borç verme üzerine dayanıyorlar ve komisyon üzerine tabii ki bu şirketler kurulu. Eğer siz daha az harcıyorsanız, daha az kredi alıyorsanız, daha az finansal işlem yapıyorsanız finans şirketleri tabii ki daha az komisyon alıyor. Çok daha az sizden faiz alıyor ve nihayetinde finans şirketlerin bilançosu da o derece kötüye doğru gidiyor ve bu hikayenin de tam terse dönmesini, finans şirketlerinin böyle bir ortamda çok olumlu bir şekilde etkilenmelerini söylemek mümkündür. Enerji şirketleri tabii çok ciddi bir şekilde negatif etkiye maruz kalmışlardı. Neden? Eğer ekonomik aktivite yoksa, ticaret düşüyorsa, üretim düşüyorsa, yatırım düşüyorsa böyle bir ortam tabii ki enerjiye de çok daha az ihtiyaç vardır. Elektriğe, gaza, petrole çok daha az ihtiyaç vardır. Böyle bir ortamda tabii ki talep düşüyorsa enerjiye, bu sefer orada da aslında benzediği şey var. Talep düşüyorsa enerji üretimi de düşmesi gerekir. Ama orada üretimi fazla düşüremiyorlar. Çünkü petrol kuyuları, gaz kuyuları açık kalması gerekir. Çünkü yakın zamanda belki tekrar ihtiyaç olacaktır. Elektrik üretimi de sıfıra düşüremezsiniz. Çünkü elektrik hala bir şekilde ihtiyaç olacaktır. Yani maliyeti enerji sektöründe düşürmek kolay değil ama getirinin düşmesi çok feci bir şekilde oldu. Böyle bir ortamda enerji şirketleri çok olumsuz bir şekilde etkilenmişlerdi. Bilhassa petrol ve gaz şirketleri ve burada çok daha olumlu etkileri göreceğimizi söylemek mümkün. Hatta borsada bile bunu şu an görüyoruz. Çelik ve demir şirketleri tabii ki çok olumsuz etkilenmişlerdi. Çünkü sanayinin bel kemiğidir çelik ve demir. Ve eğer üretim düşüyorsa, küresel ekonomik aktivite düşüyorsa tabii ki bunun girdisi de yani çelik ve demir de bir girdi olarak da daha az talep göreceği için çelik ve demir şirketleri de bu talep düşüşüyle birlikte bir getiri düşüşüne maruz kaldıkları için çok ciddi bir şekilde zarar görmüşlerdi. Yine bunun da tersine döneceğini söylemek mümkün. Ticaret firmaları, ticareti belki destekleyen, kredi veren, belki danışmanlık veren şirketler de çok olumsuz bir şekilde etkilendiler. Çünkü tabii ki küresel ticaret hacmi düştü. Lokantalar, yemek yerleri çok olumsuz şekilde etkilendiler. Eğer siz orada fiziki olmanız gerekiyorsa. Şimdi lokantalar olumsuz etkilendi ama mesela siz evdeyken bir şey sipariş edip evde yiyor olacaksanız tabii ki bu tür hizmetler arttı. Buna birazdan da geliyor olacağız. Yani paket servis olumlu etkilenmesiyle birlikte lokantalar, yani fiziki gidip de bir şeyler yediğiniz ortamlar çok olumsuz bir şekilde etkilenmişlerdi ve bunun da tabii ki tersine döneceğini söylemek mümkün. Bilhassa tabii ki gıda en direniş gösteren, en dirayetli sektörlerden, Kurumlardan tabii ki olduğundan ötürü. Son olarak hani bahsetmek istediğim ama çok daha fazla örneğini tabii ki söylemek mümkün. Spor salonları da tabii ki kapalı tutulmuştu. Yine kapalı alan, insan birbirlerini hasta etmemeleri sebebiyle. Bir de spor alanda tabii ki yoruluyorsunuz. Yorulmanızla birlikte tabii ki nefes alışverişiniz de tabii ki yükseldiği için bu virüsün tabii ki yayılma riski de çok daha fazla olduğu için çok daha fazla filtrelemeniz gerekir. Camları açmanız gerekir vesaire. Bu da her zaman mümkün olmadığı için birçok spor salonu kapalı tutulmuştu. Ve bu da tabii ki bir Covid-19'un ortadan kalkmasıyla birlikte ya da en azından aşı haberlerinin gelmesiyle birlikte bu sektör çok daha fazla yatırım talep görecektir ve bununla birlikte çok daha olumlu bir şekilde etkileyecektir. Hatta şöyle bir ekstra bir parantez de açayım isterseniz. Genel olarak zamanınızı geçirebileceğiniz, yani boş vaktinizi geçirebileceğiniz kapalı alanlar hangileri aklınıza geliyorsa, mesela sinemalar da buna dahil, hepsi aslında benzeri bir şekilde etkileniyor olacaktı. Spor salonlar gibi olmasa bile mesela lokantalar gibi etkileniyor olacaktı. Kapalı alanlar zaruri bir şekilde orada bulunmanız gerekmiyor. Böyle bir ortamda siz de oraya gitmemeyi tercih ediyorsunuz. Evde belki filminizi izleyeceksiniz. Evde belki yemeğinizi yiyeceksiniz. Böyle ortamlarda çok daha olumlu bir şekilde etkileneceklerini söylemek mümkün. Şimdi bunu tersine çevirirsek, yani Covid-19'dan kim fayda gördü eğer sorusunu sorarsak, bu da tabii ki bilhassa harcamalarımızın, talebimizin bu gibi yerlerden bu diğer yerlere kayması sebebiyle olduğunu söylemek mümkündür arkadaşlar. Evde yapabileceğimiz, kendi başımıza yapabileceğimiz, kapalı alanda ama korunur bir kapalı alanda yapabileceğimiz şeylerden bahsetmek aslında burada önemli. Mesela sanal alem üzerinden, dijital platformlar üzerinden film, dizi, müzik izleme ve dinleme hizmetleri, Netflix gibi, ondan sonra Amazon Prime gibi, Disney Plus gibi bir yandan, ama öbür yandan da mesela YouTube gibi, mesela şu an beni izliyor olduğunuz gibi, ama müzik hakkında bahsetmek gerekirse işte Fizy gibi, işte Spotify gibi hizmetler tabii ki çok daha fazla rağbet gördüler. Çünkü bunlar tabii ki pandemiyle alakasız, evde kalıyorsanız ve daha fazla zamanınız varsa evde, tabii ki bu zamanınızı buraya harcamanız olağandır. Çünkü dışarıda çok daha az şey yapıyor olabileceksiniz. Bu zamanınızı bir şekilde tabii ki değerlendirmeniz gerekir. Evde spor yapma aleti satan firmalar, evde spor hizmeti sunanlar, kimi zaman sanal alem üzerinden, televizyon ekranı üzerinden, işte internet üzerinden bu gibi hizmetler de tabii ki arttı. Dışarıda spor yapamıyorsak içeriye taşıyoruz bunları tabii ki. Yemek sipariş verme platformundan bahsetmiştik. Paket servis gibi platformlar tabii ki talep olarak artış gösterdi. Dışarıda yemiyorsak o zaman bari içeride aynı hizmetin benzerisini görelim düşüncesiyle. E-satış platformları, Amazon gibi, hepsi burada, N11 gibi, Trendyol gibi, aklınıza ne geliyorsa bu platformların hepsi tabii ki çok daha fazla talep artışı gördü. Çünkü fiziki olarak alışverişi kimi zaman kurallar sebebiyle, kimi zaman da psikolojik sebepleriyle yani yapmak istemedik ve bunu tabii ki tersine çevirdik.
Kitapçıları düşünebiliriz. Hani evde zaman harcamamız gerekiyorsa bunu zaman kimi zaman okuma ile değerlendirmek istedik ve bu çerçevede e-book, yani e-satış, kitapların e-satış versiyonunu da düşünebiliriz. Çünkü yine belki kitapçıya gitmek istemiyoruz ama kitap okumak istiyorsak bunu alıp evde hiçbir kimse temas içerisinde bulunmadan bir kitap elde edinebiliyoruz ve bunu da tabii ki evde okuyabiliyoruz. Oyun ve bilhassa bilgisayar, konsollar üzerinden oynayabileceğimiz oyunlara ve bu konsollara, bilgisayarlar tabii ki talep arttı. Evden çalışmamız gerekti kimi zaman. Kimi zaman da zamanımızı evde harcamak için oyun oynamak istedik ve bu da tabii ki bir talep artışına sebep oldu. Bu alanlarda bulut bilişimi düşünebiliriz. Kimi zaman küçük şirketler, kimi zaman büyük şirketler kendi serverleri, kendi ana bilgisayarları olmadığı zaman başka şirketlerinin bu bulut hizmetlerine kullanmaları gerekir. Başka şirketlerin kullanmadıkları hafızayı kullanmaları gerekir. Başka şirketlerin bilişim gücünü kullanmaları gerekir. Ve böyle bir ortamda bulut bilişim, cloud services tabii ki çok rağbet gördü, ilgi gördü. Telekomünikasyon, Türkiye'de Turkcell, Türk Telekom'u düşünebilirsiniz. Ve buna benzeri olan birçok firma tabii ki internet üzerinden, ondan sonra telefonunuz üzerinden, yani 4G, 3G, 5G, hatta ileride 6G ağları üzerinden hani bu gibi talep artışları sebebiyle tabii ki bu şirketlere çok daha fazla getiri, çok daha fazla veri, çok daha fazla aktiviteye tabii ki hem sebep oldukları için hem elde ettikleri için bu şirketler de çok ciddi bir şekilde bir gelir artışıyla karşı karşıya kaldılar. Kimi zaman mesela eğer sizin 10 GB paketiniz varsa internet üzerinden bunu 20'ye arttırdınız. Kimi zaman yavaş hızınız vardıysa internet hızı, şirketinkini belki kullandığınız için belki siz internetin hızını arttırmak istediniz. Ve bu gibi etkiler tabii ki telekomünikasyon şirketleri olumlu bir şekilde etkiledi. Son olarak tabii ki lojistik firmaları var. Siz bütün alışverişlerinizi eğer evden yapıyorsanız tabii ki lojistik firmaları bunu A'dan B'ye götürmesi gerekir. Ve tabii ki bu şirketler de tabii ki aslında COVID-19 ortamından olumlu bir şekilde etkilenmişlerdi. Çünkü talep artışı buraya kaymıştı. Şimdi bu şirketlerin hepsi aşı haberinin ortaya çıkmasıyla birlikte hatta yani aşı ortaya çıksa tabii çok daha ortalığı kan gövde götürecek ama sadece haberin çıkması bile bu şirketlere olan tabii ki talebi, ilgiyi tabii çok daha fazla düşürecektir. Çünkü tekrar başka şeylere zamanınız olacak. Eğer buraya yatırımınız varsa öbür tarafa kaydıracaksınız yatırımınızı. Yani gerek genel olarak bu şirketlerin getirisi açısından ama bununla birlikte yatırım akışları olarak da düşünürsek bu şirketler Covid-19'dan faydalanmışlardı ve eğer bunu kalıcı bir hale dönüştüremedilerse, eğer bunu bir ivme yakalama, bir hızlanma, bir büyüme için kullanamadılarsa o zaman bu da bu sefer ekonomik aktivitenin düşmesine sebep olacaktır. Eski hallerine geri döneceklerdi, hatta belki daha kötü bir duruma bile düşüyor olabilecekler.
Ve bunların hepsi bu dediğim daha önce negatif şekilde etkilenen şirketlerin olumlu bir şekilde etkilenmesi ve daha önce olumlu etkilenen şirketlerin şimdi olumsuz şekilde etkilenmesi tabii ki hepsi borsaya sirayet edecek. Bu olumsuz etkilenen Covid sebebiyle olumsuz etkilenen şirketlerin hisseleri tabii ki ciddi bir düşüş göstermişti değer olarak ve bunlar da tabii ki şu an değer artışıyla karşı karşıya olacaklardır. Aşı haberiyle birlikte bu gibi hisseler tabii çok ciddi değer artışı göstereceklerdir. Tam tersi olarak Covid'den dolayı zarar görenler, fayda görenler şimdi zarar görecekleri için daha önce mesela Netflix gibi şirketler, daha önce mesela Hepsiburada gibi şirketler tabii ki talep artışı görmeleriyle birlikte şu anda Covid'in ortadan kalkmasıyla birlikte, aşı ortaya çıkmasıyla birlikte bu şirketler de bir talep düşüşüyle karşı karşıya olacakları için tabii ki bu sefer yatırımlar da buradan çekilecek. Borsada bu hisselerinde tabii ki düştüğünü söylememiz mümkün. Evet, hepsi buradan borsada olmadığını biliyorum ama Netflix mesela borsada. Yani Türkiye'de başka borsada olan bir şirketin ismini duymak istiyorsanız mesela Turkcell'i düşünebilirsiniz. Orada tabii ki bir talep düşüşü görmek ve tabii ki olumsuz bir şekilde borsada etkileneceğini söylemek de mümkündür. Şunu unutmayınız. Borsada yatırım yapan yatırımcı her zaman beklentiyi alır, haberi satar. Bu ne demek? Yani aşı haberi ortaya çıktığı zaman alımlar başlar. Bu şirketler değer artışı göstermeye, değer düşüşü göstermeye başlar. Ve esas aşı ortaya çıktığı zaman, esas Covid ortadan kaybolacağı zaman tabii ki bu sefer haberi satarlar. Bu sefer alımlar satışa döner, satışlar da alıma döner. Eğer bunun hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız borsa videoma lütfen bakmayı unutmayın. Son olarak bir de altın hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Altın bildiğiniz üzere kaos ortamında, kriz ortamında fayda bilhassa görüyor. Neden? Çünkü altının kıymeti kendinden. Bu kriz ortamında bilhassa hani insan daha az para harcadıkları için ve daha güvenli liman aradıkları için genellikle altına tabii ki bir akış oluyor. Ama altında bir şey yapamıyorsunuz, harcayamıyorsunuz. Altın üzerinden bir faiz elde edemiyorsunuz. Başka kar payı elde edemiyorsunuz. Ve COVID-19 ortadan kalkmasıyla birlikte insanın daha fazla harcama yapmak istemesiyle birlikte ne olacak? İnsan paraya ihtiyacı olacak. Altını bozacaklar. Paraya daha fazla güven olmasıyla birlikte ve ülkeler tabii ki o paranın temsilcileri olduğu için ülkelere daha fazla güven olacağı için bu sefer altın çakılacaktır. Yani %30, %40'lar belki görmemiz bile mümkün. Çünkü oradaki talep tabii ki paraya kayacak. Ve harcamalar artmasıyla birlikte enflasyon artacaktır. Çünkü para harcadığınız zaman ama arz aşağı yukarı aynı kaldığı zaman bu sefer talep artıyor, arz aynı kalıyor. Bu sefer bu da tabii ki bir fiyat artışına, enflasyona sebep oluyor. Böyle bir ortamda eğer merkez bankaları faizlerini artıracaklarsa ve tabii ki bu sefer faiz de çok daha cazip olmaya başlayacaksa böyle bir ortamda yine altını olanlar altın üzerinden faiz edemedikleri için ya da çok az faiz elde edebilecekleri için yine paraya geçip faiz elde etmek isteyeceklerdir. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna ve bununla birlikte abone olma tuşuna basmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakınız.